Merhaba arkadaşlar. Bugün modlu survival oynuyoruz. Şimdi ben kaydı başlatmayı unutmuşum. 10 dakika oynadım işte ekiple. 10 dakika ev falan yaptım. Köpek buldum. Neydi? Sonra kapattım. Baktım kaydı başlatmamışım. Zaten neydi, işim çıkmıştı. Ama bunlar bensiz bayağı kasılmış. Videolarını izledim. Neydi, kaskları var, demir kazmaları var, baltaları var. Bizde ne var? Aa, bunlar var. O yüzden gidip bayağı bir gelişeceğiz bu bölüm. İlk olarak bir balta yapayım. 3 demire gerekli şeyleri harcayacağım. Şimdi bir gidelim, bunlar evlerine falan bir şey yapmış mı acaba? Altta bunların evleri var. Keşke kaydı başlasaydım. Adam meşale salonu yapmış. Neyse tam meşale. Oh my god bro. Böyle. Araba. Bu ne oğlum? Kaçar ki bu. Ben tavuğum mesela. Tavuklar zıplaması yok ama. Maya. Ne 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 ne. Allah. Tamam şimdi madene. He, ben bu arada bir tane elmas buldum. Arkadaşım sayesinde. Neyse şimdi gidelim bir maden. Maden. Yemeğimiz yok. Önce bir eve gidelim. Rabbim bana şükür yapar. Ha, şu Alperen var bir tane bizde işte bir tane. Abi 7-24 video çekiyor. Bu ne? Günde 5 video çıkarmaya çalışıyor çocuk. Hastalıklı yani. Ama anlıyorum, bir zamanlar bizi ben de öyle. Evet arkadaşlar bakın. Benim altta maden var. Yemek. Elmas bakın. Şunu yiyeyim.
Biz şunu pişirelim. Ben de pişirene kadar biraz odun keseyim. O ne olmuş mu? Köpkeyi almayacağım. Herhalde köpkeler hasar vermiyor. Bana kurt lazım. Kurtlar kapatılsa. What the? Tam 4 yemek yetmez aga ya. Neyse. Bir şeye bakacağım. Tamam, bende var. Ama yok. Yasak. Hile. Bu arada o elmas şeyini aldığıma inanmıyorsanız ekipteki diğer kişilerde video var. Ne oluyor oğlum, ana baba günü gibi bura. Demir cenneti buldum. Tüm demirler benim. Ağlasınlar, ben full demir set çekeceğim. Yani çekebilirim. Çekerim aga. Çektim ki. Bu gerçek insan gibi davranıyor. Saygılar. Saygılar. Yes, yes, yes sir.
Optifine indiririm ya ben de. Diğer bölümlerde. Güzel bir madendi. Aga benim hedefim şeydi. Full demir sette yapıyorum. Onlar bensiz gelişirler, ben de onlar. O kurban. Bir tane daha bulursun. Neydi bunlar? Ben bir köpke arayacağım. Kemiğimiz var mı? Kemiğim bir tane var ya. Neyse yolda belki bulurum canavar. Hiç kimseden korkum yok benim. Neyse. O şaka bir yana. Lava havuzu buldum. Orman yanıyor, kaç. Çok güzel. Mükemmel bir yer. Aha. Acıkırız belki. Bir ben şuraya girmek istiyorum. Kıl payı yetiştim. Ne oluyor? Oku şuralara bakın. <gasps> Çok iyi oğlum. Benim istediğim yer yukarı. Mükemmel. Çok baba piroyum. Şaka amaçlıdır. Üf, girmek istediğim yere bak. Dümdüz gideyim. Ne? Arı arı. <gasps> Buz. Çok iyi yer.
Aga bu benim neydi ikinci videom olacak. Gireyim bakayım. Bu ışık. Ha. Kimseye yok. Yardım vardı. Anlasınlar ki ben buralara gelmişim. Aslında benim yok, onlar benim videoları izlemiyor. Hiçbir zaman bilemeyecek. Bilirler de. Yani bugün belki ekiple çekersek video üçüncü videom olur. Ben başlattım değil mi kaydı? Başlatmışım. Şöyle yayılıyor. Sesimde inşallah gecikme yoktur. Gün batımı. Eşek, eşek, eşek. Eşek Bey. Niye bağırıyorsunuz? Zaten beklemiyordum. Sevmedim. <gasps> Oo çok iyi loot. Ben bir de o elması envanterimde mi saklasam çalarlar. Geliyor. Hı.
Çok güzel maden. Maden güzel gibi. Güzel gibi değil, güzel herhalde. Alayım bir şunları. Bizimkilere şaka falan. Şaka. Aa! Bir de iki tane elmas. Korktum oğlum. Bir sürü bakır var. Bir sürü demir var. La ben mal mıyım? La ben mal mıyım? Bu taşları kırabiliyorum. Ben besin zincirinin en üstündeyim. Aga ben ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Aga ben inanmam. Aga ben inanamam. Nasıl oldu? Pat şurayı çok gereksiz. Oğlum çok iyi.
Çok şanslıyım lan. Aga ben şuraya da gideceğim. Aga. İskelet zombi sesi mi çıkarıyor? Aga ben demir zengini miyim? Demir. Bu set iyiymiş ya. Mesela bizimkiler aga bence öleyim artık. Veya yukarıdan devam mı edeyim? Bence edeyim ya. Ulan senden geliyormuş lan. Elraenn. Efendim kardeşim. Oo beleş.
Elren. Bu ne oğlum, koyun cenneti. Öldürmeyeceğim. Me. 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 Yav. Aga ne madenmiş, girmiyorum. İyi içeride nasıl? Neyse bana ne. Elren. Aga ya bir canım var. Öleyim gitsin aga. Lan ha, daha bir tane mi olabildi? Kaç dakikadır kayıttayız? 20 dakika. Ne ara geçti? Şu elmasın güzelliğine. At, at, şunu da at, bunu da at, bunu da at, bunu da at. Yavaştan yapmaya başlayalım. Uy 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 uy. Şunun güzelliği. Şunun tadını bilenler yazsın ya. Bir de pantolon yapayım. Tak. Ha ben şöyle bir şey bulmuştum. Aa şey, kayıt dışı bir de benim eşek beni takip ediyordu. Bir gidip ona bakayım.
Eşekçiyim. Yok, eşek yok. Ben bir şuraya gireyim. Oh shit, oh shit. İyiymiş ya bura. Buralar iyiymiş ya. F3G yok. Ben böyle şuralarda arayayım ya bir şeyler. Derin kaynağı kaçıyor ama derin kaynağı kayrak değil. Öyle bir yer. Çok iyi. Biraz daha aşağı inemez miyim? Ula tam da elmas böyle. Elmas çıkacak. Eldiren. La zombi elmas zannettim. Ula haya. Zombi. Ula mal. Aa. Bizimkiler ben yokken buradalarmış. Herhalde. Elmas zannettim. Allah. Herkesin hataları olabilir.
Baba şunlar kırılınca düşmüyormuş. Biyolojik dengeye son mu verdi? Allah! La benim üstümde blok mu varmış? Bu ne ya? Gidiyor. Öleceğim ya. Ölemiyorum da dur şunları saralım. Ne kadar cimriyim. Aslında öyle de değil zaten. Ölmemi de zorlaştırıyor. Oğlum öleceğim, düşeceğim yere. Aga ben tamam full set yaptım ki. Dur tamam ışığı da. Eyvallah. Yüzün gülsün. Of of of. Çok havlıyım değil mi? Canın sağ olsun. Ben şu ikisini basacağım ya. Şöyle yanlış bir şey mi yaptım bilmiyorum ama. Yani hem daha güçlü oluyor diye biliyorum zırhlar. Arkadaşlar bu bölüm de böyle olsun yani. İkinci bölüm bitti. Bitti. Şurada da kapayım bari. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.